Doğan Babacan futbol tarihinin ilk kırmızı kartını çıkaran adam. on dört Haziran bin dokuz yüz yetmiş dört Batı Almanya Şili maçı. Dünya Kupası'nda kart sistemi ikinci kez uygulanıyordu. bin dokuz yüz yetmiş Meksika'da sarı ve kırmızı kartlar vardı ama bir oyuncu bile atılmamıştı. Ta ki o güne kadar. Sahada biri vardı. Türkiye'den giden, sesi az çıkan ama duruşuyla koca bir maç yöneten hakem Doğan Babacan. yetmişinci dakika geldiğinde Carlos Caszely rakibine sert girdi. Herkes gözlerini Alman hakeme çevirdi sandı ama o gün düdük bir Türk'teydi ve Doğan Babacan cebinden o meşhur kartı çıkardı. Tarihte ilk kez bir oyuncuya kırmızı kartı gösterdi. O an sadece bir kuralın uygulanışı değildi. Türk futbolunun uluslararası arenada attığı en net imzalardan birisiydi. O kırmızı kart sadece Caszely'ye değil, yıllar boyunca Dünya Kupası tarihine yazılmıştı. Yıllar sonra sorulduğunda Babacan şöyle demişti: "Kurallar ne diyorsa onu yaptım. Adalet forma rengine göre değişmez." Bugün hala her Dünya Kupası'nda bir kart çıktığında o an başlar ve adı anılmasa da hafızalarda hep o var. Doğan Babacan, Türk hakemliğinin sessiz devi.